Bugün yaşadıklarınızın cevabı dünde saklı arkadaşlar. Yarın yaşayacak olduklarınızın cevabı da aynı tarihlerde saklı. Evet, biz Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak operasyonuna, Irak ikinci Körfez Savaşı müdahalesine şu gerekçeyle dahil oluyorduk. O günkü gazetelere bakın. Kerkük, Musul Türktür. Bizim misak-ı millimiz, alacağız, geleceğiz. Ne aldın? Askerlerinin başına çuval çekilip, çuval geçirilip gönderildi. Şimdi bir sürü var. seksen iki Halep, seksen üç bilmem ne, seksen dört yok, seksen yedi Şam. Yok anam. doksan Londra, doksan bir Washington, doksan iki Madrid, doksan üç Roma. Az kalmış. Ulan sır, kendi ülkendeki şehirleri daha güvenliğini sağlayamıyorsun. Madem öyle Halep Kalesi'ne Türk bayrağı astık. Çok güzel, çok gurur verici. Niye Halep'in yönetiminde hiç Türk yok? Türkmen var orada ya. Hadi Türkiye'den değil, ben Gaziantep vali yardımcılarından birisinin Halep valisi olarak görevlendirilmesini isterim. Öyle ya, eş başkanlık var. Tamam, dün Esad devrilmiş gitmiş, eyvallah, bana ne? Peki Esad gitti, İsrail niye hala vuruyor? İsrail şu anda Suriye'nin silah depolarını vuruyor. İsrail niye vuruyor? İsrail Suriye'yi, Şam'ı vuruyor. Burada millet seviniyor. Yarın Ankara vurulurken Bağdat sevinecek, Şam sevinecek, Trablus sevinecek, Kahire sevinecek. Bu iş böyle. Siz yüz yıl önceki sınırların belirlenmiş olduğu anlaşma ve durumları ortadan kaldırırsanız o zaman yüz yıl önceki duruma gelirsiniz. yüz yıl önceki duruma geldiğinizde tartışmasız yeniden bir kurtuluş savaşı vermek zorunda kalırsınız. H T Ş'nin Şam, Hama, Halep, Humus vesaire neyse çok önemli değil. Özgür Suriye Ordusu'nun da çok önemli değil. H T Ş lideri Cölaydi mi, Cilaydi mi bir adam <clears throat> C N N'e açıklama yaptı dün. İran ve Hizbullah dışında hiç kimseyle bir sorunumuz yok dedi. Bu kadar. Yani İsrail'le dostuz, Amerika'yla dostuz, Rusya'yla dostuz, hepsiyle dostuz dedi. Şimdi İsrail ordusu Golan Tepelerindeki tank tümenlerini hareket ettirdi. Davut koridorundan yukarıya doğru ilerliyorlar. Bizim Türkiye'deki tevekeller de Hama, Halep, Humus düştü. Tamam kardeşim, iyi düştü, hoş oldu. Halep Türk şehridir. Yiyorsa maçan gidersin. İnsin aşağıya. İn aşağıya. Öyle yirmi yedi plakalı Mercedes Jeep'le gitmeyeceksin. Yani orduyla ineceksin. İnsene.
Görelim kim dost, kim düşman, kim bizde, kim değil. Öyle ya. Ha, şimdi İsrail ordusu aşağıdan yukarıya geliyor. H T Ş kavgaya girmek isterse Özgür Suriye ordusu yok olacağını bildiği için mecburen ne yapacak? Es geçecek, pas geçecek. Nereye geliyor? Hiç duydunuz mu Y P G P K K terör ordusuna karşı bir tane mermi attıklarını? Abi televizyonlar yatıyoruz, Esad devrildi kalkıyorlar. Size ne oğlum Esad'dan? Orada koskocaman terör ordusu var ya, yüz bin kişi. Yok. Gelmiş olduğumuz noktada İsrail tankları madem yürüyor gelene kadar. Buraya gelene kadar bekleyeceğiz. Sınıra gelene kadar göreceğiz. Halep'e dönen namlu yukarıya da döner. Aşağıdan onları hava ve kara harekatıyla sürmeye başlarlarsa nereye gelecekler? Hatay, Urfa, Mardin, hayırlı olsun hemşerim. Şeriat isterik hep beraber. Ben de istiyorum. Çünkü şeriatın kestiği parmak acımıyor. Kimse, kimse kalkıp da zırlamayacak o gün. Çünkü bu millet bunu hak etmek için çok büyük çaba sarf ediyor. Müthiş bir çabası var. Şimdi madem Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok güçlü. Bir tane savaş uçağı görelim abi Halep semalarında. F on altımız uçtu. Solo Türk gösteri yapsın madem zafer kazandık. Kimse yüz sene önceki çekildiği sınır noktasından öteye gidebilecek durumda değil. Bu işin çok basit bir formülü var. Rusya ile yatağa giren Esad, Putin'le yatağa giren Esad şu anda affedersiniz satılmıştır. Amerika ile yatağa giren Zelenski de Rusya satılmıştır. Şimdi yakında göreceksiniz Kiev'e Rus birliklerinin girdiğini. Ölen insanların ne için öldüğünü kimse soramayacak. Çünkü medya öyle bir şeyin sorulmasına engel. Şimdi Suriye'de bu hadiseler yaşanırken Türkiye'de neler yaşanabilir sorusunun cevabını kendileri söylüyor. Biz yazdık da şimdi söylüyorlar. Devlet Bahçeli'si, Erdoğan'ı, İsrail Türkiye'ye gelebilir. E tamam, şimdi tanklar hareket etti. Suriye ordusu da yok artık, lağvedildi. Silah depolarını da İsrail bombalıyor. H T Ş zaten savaşmadan otobandan arabaya binip Amerikan ordusunun Bağdat'a gelişi gibi aşağı indi. Yüz yıl sonra tarihin Halep'ten geriye çekilen Osmanlı ordusunun düştüğü durumu tekraren bin dokuz yüz on sekiz yılında Halep, Hama, Humus, Kabe ve İstanbul, yani Mekke, Medine ve İstanbul aynı yıl düştü, biliyor musunuz?
İstanbul aynı yıl düştü. Benim bir sözüm var. Şam düşerse İstanbul düşer. Efendim nasıl olur? Vallahi öyle yani. Bu işin bir bumerangı var. Mekke, Medine bakın. Halep, Hama, Humus, Kudüs bin dokuz yüz on sekiz yılında aynı. Yani işte üç, beş, on neyse arayla düşüyor. Kasım on üç İstanbul işgal ediliyor. Aynı dönünce efendim olur, olur olmaz. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim. Bu saatten sonra hiçbir şey olmaz demeyin. Her şey oluyor. Hatta daha ilerisini söyleyeyim. Türkiye'nin Orta Doğu'daki bu vekalet işleriyle falan filan ilgili olarak en çok A B D ve Rusya'nın istediği şeylerden bir tanesi İran'la çatışmamız. Ve İran Türkiye'yi füzeleri ateşlediği zaman Türkiye'nin buna karşılık verebilecek herhangi bir askeri gücü yok. İsrail'e gelince mühimmat koymazlar, onu söyleyeyim size. Türkiye'ye gelince mühimmat koyarlar o füzelere. Şimdi bu sürecin birilerinin koltuk bekasıyla bağlantısı olduğu kesindir. Bizim halkımız maalesef cahil. Yani Beşar Esad'ın yönetimden gitmesinin Türkiye'nin iç siyasetiyle ne tür bir getirisi olabilir? Aynısı Türkiye'de olduğu zaman bizim insanlarımız sokağa çıkıp mutluluk dansları mı yapacaklar? Y P G P K K terör ordusuna hiç kimse bir şey demiyor. Bak adamlar dokunulmaz ha. Rusya tarafından dokunulmaz. A B D tarafından dokunulmaz. Bizimkiler zaten dokunamıyorlar. İsrail de geliyor aşağıdan. İsrail'in Türkiye sınırına mesafesi şu anda iki saat. iki saat. Evet, bu İsrail bunu yapabilir mi? Vallahi adam. Suriye halkı Müslüman Beşer Esad'ı beğenmedi. Yerine Yahudi Netanyahu'yu tercih etti. Bunun açıklaması bu. Suriye halkı Beşer Esad gibi okumuş yazmış kötü bir adamı beğenmedi. Yerine çok daha iyi olduğunu düşündüğü Jolayn mi, Jolaydin mi nedir onu tercih etti. Şimdi bu adamlar kim? Bu adamlar nerede görevliler? Bu adamların elli bin kişinin silahı, yemeği, konaklaması senelerdir bunları kim beslemiş? E, El-Kaide'nin Orta Doğu'daki şubesi olan El-Nusra, IŞİD, efendime söyleyeyim şimdi H T Ş vesaire. Bizim için önemli mi? Muhakkak önemli. Türkiye içerisinde çok fazla hücreleri var. Usame Bin Laden'in iki bin yedi yılı video kayıtlarında, ben bunu söylüyorum, Rabıta Uğur Mumcu'dan sonra kitabında da var bu metin. Ankara'daki kuleleri yıkacağız der.
Ankara'da pek kule kalmadı, gökdelen var gerçi onun yerine. Ankara'daki kuleleri yıkacağızdan önce de İslam ülkeleri arasında sınır olamazlar. Ben soruyorum. Çeçen, Uygur, Afgan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Filipinler'den bu radikal teröristler hangi uçakla geldiler abi? Hangi havaalanına indiler? Irak'a indilerse bilelim. Suriye'ye indilerse bilelim. Ha, Türkiye'de herhangi bir havalimanına inip oraya nakledildiler, nakledildilerse o da bir gün ortaya çıkacak. O da bir gün ortaya çıkacak yani bu. Tarih, ben ölürüm, sen ölürsün ama bir gün birisi çıkar yazar. Belgesini koyar. Biz gözlerimizdeki gaflet perdesini yırtmadığımız müddetçe derin uykulara devam edeceğiz. Kıbrıs Rum kesimi lideri geçen hafta <coughs> Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İngiltere'nin ve Fransa'nın müthiş bir silah yığınağı var Kıbrıs'ta. Müthiş, acayip. İsrail bütün hava operasyonlarını Kıbrıs Rum kesimi üzerindeki havalimanlarından yapıyor. Suriye'ye, İran'a, Irak'a oradan hareket ediyor. Türkiye yetmiş beş kilometre bu arada. Hatırlatma yapalım, herkes bilsin. Henüz bizim F otuz beşlerimiz gelemediği gibi F on altıları da almaktan vazgeçtiğini açıkladı Yaşar Güler. Hani vermediklerini söyleyemiyor, <laughs> almaktan vazgeçtik diyor. Yerine dokuz tane F otuz beş alacağız diyor. Avrupa bize e, ne bileyim o uçağın adı neydi? Eurofighter verecek diyor. Hala bir şey yok. Gelen giden bir şey yok. Gelinen noktada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin fiili olarak Türkiye Cumhuriyeti olarak devam ettiğini düşünmemiz önümüzdeki peynirin ezine peyniri olup olmadığını test etmemize bağlı. Ezine peyniri mi yiyoruz yoksa kireç mi yiyoruz? Bu ikisi arasındaki farkı çözersek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak devam etmediğini anlarız. Türkiye Cumhuriyeti Devlet tarihinde, Osmanlı Devlet tarihinde hiçbir zaman, hiçbir zaman illegal, bugünkü tabirle terörist, isyancı, hiçbir yapıya bak Osmanlı tarihi dahil müsamaha edilmemiş, muhatap alınmamış, dikkate alınmamıştır. Yani mevcut yönetimin Osmanlıcı olduğu şüphelidir. Türkiye Cumhuriyeti taraftarı olduğu püsküllü ne kadar Türkiye Cumhuriyeti taraftarı ise bunlar da o kadar. Manası bu, başka bir manası yok. Efendim ne olacak? İsrailler diyor ki Mesih'imiz İstanbul'dan çıktıktan sonra Ruslar İstanbul'a girecek.
Kehanetlere göre gidiyorlar. Bakın Mars retrosu başladığı gece Beşar Esad devrildi. Adamlar gökyüzü haritasına göre ilerliyor. Biz de böyle geziyoruz sokakta abi, yere bakıyoruz ama. Kimse önümüze bakın, kimse sizi görmesin. Bu şekilde her gün ekonomik açıdan savaşı kaybetmek durumunda olan halk, şu anda siyasi parti liderleri, Ümit Özdağ dahil, herkes Suriye'deki sürece harç atmış. Hepsi Suriye'deki süreci desteklediler. Demedi mi Ümit Özdağ seçimlerde FETÖ ile P K K'nın eline devlet geçer diye Erdoğan'ı destekledik? Ben demedim, o dedi. Kemal Bey'le ne kadar alışveriş yaptıklarını da bir zahmet açıklasın. Ben biliyorum da. O açıklasın. Ya bunların hepsi aynı yere odaklı, onun dışına çıkmayan, verilen görevin dışında hareket etmeyen tipler. Hiç Özgür Özel'in Suriye ile ilgili bir açıklaması var mı, gördünüz mü? T S K'nın Y P G P K K ile ilgili bir açıklaması var mı, gördünüz mü? Niye Türkiye Rakka'da IŞİD'i temizlemek için Türk askeri savaşıyor da P K K terör ordusu oturuyor oraya? Niye oturuyor kardeşim, ben savaşıyorum? Kerkük Musul'u alacaktık. Yıl iki bin iki, iki bin üç. <clears throat> Oradan geldik. Kahire seksen iki idi. Bu Mursi seçimleri kazandığı hikayesiyle. O da bitti. Tekrar seksen bire geriye geldi. seksen bir tehlikeli. Dikkat edin. Mursi de olay bittikten sonra şimdi Halep'ten başlıyoruz. seksen iki, seksen üç, seksen dört. Ama adamların Türkiye Cumhuriyeti ya da Türklerle ilgili ya da efendim Türk milletiyle ilgili tutumları hasmane kardeşim. Yani sizler Müslüman değil, onlara göre gavursunuz. Peki Erbakan ne diyor? Bu işlerin mimarı da Erbakan'dır ha. Sonra günah çıkartmasın. Mesele Suriye ise sonraki mesele Türkiye'dir demiş. Ha, ara sıra doğru laf ediyor. Neden Mustafa Kemal Atatürk dokuz yüz on bir kilometrelik Suriye sınırı için ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri diyor? Bak ben bunu yedi senedir söylüyorum. yedi senedir hiç değişmemiş bir emir, şey, yüz senedir. Emir aynı duruyor. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri. Dönüyoruz arkaya bakıyoruz. Ordular bir şey göremiyoruz tabii ki. Ama oradalar. Kimlerin orada olduğunu bilmiyoruz. Ve korkarım ki, korkum olur ki İsrail ordusu aşağıdan yukarıya gelip H T Ş'yi de yanına alıp sonra zaten P K K kesin yanlarında. Böyle bir korkum var. Çünkü yüz sene önce yaşanmış.
Çöl Bedevisi dediğiniz Şerif Hüseyin Mekke emiri Abdülhamit tarafından atanmıştır. Osmanlı tebaası. sekiz bin beş yüz deve süvarisiyle Osmanlı ordusuna arkadan saldıran dedelerimiz, kiminin dedesi, kiminin ismi bilinmiyor, ele geçirdikleri Türk askerlerinin buralarını yararak midelerinde altın aramış insanlardır. Onun için Mustafa Kemal Atatürk Halep'e geldiğinde Türk ordusuna saldıranlar, yani oradaki karargah kısmına saldıranları yakalatmış ve idam etmiştir. Bunlar yaşanmıştır. Korkum odur ki aşağıdan yukarıya gelen İsrail ordusunun komutasında H T Ş, A B D, P K K, Y P G hep beraber birleşebilirler. Korkum. Ben bak olur demiyorum. Niye? yüz sene önce aynısını yaşamışız. Kudüs müftüsü İngiliz komutan Allenby'nin önünde secde edip ne demişti ona? Tanrı'nın oğlu geldi demişti. Tanrı'nın oğlu. Biliyor musunuz bunu? Ama aynı Kudüs'tekiler Osmanlı Türk askerine süngü ile müdahil olmuşlar. Ne oldu? Gazze unutuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tweetlerinde hiç Gazze yok. Esad'a söyledik, bizi dinlemedi, işte sonu böyle olur. Yine başladılar Libya muhasarasındaki gibi hikayelerine. Ne oldu? Gazze'yi unuttunuz, ne oldu? Acaba Gazze'yi Türkiye ile İran beraber mi paylaştılar? Ne oldu? Şimdi bazen insan düşünmeye başlıyor ya arkadaşım, Suriye, Suriye İran'dan, Rusya'dan, Amerika'dan, içinde de Türkiye'nin de olduğu bir yapı tarafından satıldı kardeşim. Başka izahat yok. Bakın bir kurşun sıkmadılar. Hiç gördünüz mü Suriye ordusunun savaş uçakları, tankları, hiçbir şey yok. Irak'ta da öyle oldu. Libya'da da öyle oldu. Ama İsrail neredeyse bütün askerlik çağındaki kadın erkek herkesi askere alıp gayri nizami harp Gazze'de bütün vatandaşlarını silah altından geçirdi. Bir Ebu Ubeyde vardı. Sosyal medyada geziyordu. Ebu Ubeyde posterleri aslıyordu. Gören, duyan, bilen varsa, haberi olan varsa bizde haberdar. Nerede bu Ebu Ubeyde? Ebu Ubeyde. Ne oldu Ebu Ubeyde'ye? Ebu Ubeyde de yalan oldu. Biz manyak mıyız ya? Kendi paramızla kendimize kurşun sıktırıyoruz.
Nereye kadar gider? İki ay daha gider. Türkiye böyle iki aydan fazla gitmez. Bu ekonomik durumda. Geçen haftalarda Ankara'da bir lisenin, lisede on beş tane erkek çocuğunun bir kız çocuğuna tecavüz hadisesini duydunuz mu? Bir savcı hakim arasındaki yasak aşk ilişkisinin bayan savcı mı hakim bilmiyorum balkondan atlayıp hastanelik olma. Bunlar kurumsal kişiler. Yani bunlar ünvan taşıyor. Kurum, devlet demek yahu. Yani devletteki yıpranmayı, yozlaşmayı size gösteriyorlar. Bunun daha ne, ne olması bekliyorsunuz? Onlarca taciz, tecavüz, şu, bu, o, biz, siz, onlar. Her şey var. Hepimiz böyle bakıyoruz. Siz baktıkça sizin gibi bakan Filistinliler kaderlerini yaşıyorlar. Lübnanlılar kaderlerini yaşıyorlar. Iraklılar yaşıyor. Libyalılar yaşıyor. Şimdi Suriyeliler yaşıyor. Yarın burası yaşayacak. Efendim biz çok güçlüyüz. Öyle mi? Osmanlı'dan güçlü değilsin. Osmanlı gibi dev değilsin. Yedi cihana hükmün yok. Adam orduyu yürüttü mü üç buçuk şiddetinde deprem oluyor Balkanlarda. Yani o da bizim ecdadımız. Biz oradan geliyoruz. Hepimiz oradan geldik iyi kötü. Son dönemi berbat. iki üç sene. Niye? Nasıl olsa her şey var. O zaman McDonald's var. O zamanın Starbucks'ı var. O zamanın başka şeyleri var. Lale Devri. Lale Devri bitti arkadaşlar. Hatırlıyor musun yazın Hama'dan, Humus'tan, Halep'ten, Lazkiye'den ve Şam'dan gece eğlence görüntüleri yayınlanıyordu. Hayat çok güzel Suriye'de diye. Hatırladınız mı? Ben ne demiştim? Her şey bir gecede biter demiştim. Bakın bir gece. Taliban'ı takip ediyor musunuz Afganistan'da? Amerika Birleşik Devletleri Rusya geldi, ezdi. Amerika Birleşik Devletleri geldi, ezdi. kırk beş senedir doğan çocukların hepsi bomba sesleri altında doğdu. Nasıl bir travma yaşıyorlar biliyor musunuz? Şimdi de Taliban var başlarında. <clears throat> Orta Doğu Şubesi H T Ş Suriye'de artık. Ne oldu? Sadr nerede? Meşhur Şii Şeyh Sadr nerede? Irak'taki Sadr. Nerede kuvvetlerin Sadr?
Hepsi bu işin içerisinde. Toptan Suriye'yi Rusya ile Amerika arasında sattılar. Irak'ı satmışlardı. Kürdistan kuruldu. Suriye Kürdistan'da çok yakında ilan edilir. Kimse engelleyemez artık. Güç kalmadı. Çünkü ortadan devlet kalktıktan sonra, yani çizili sınırları olan bir devlet ortadan kalktıktan sonra yeni bir devletin ilan edilebilecek olduğu süreye kadar o da kurulur. Eyvallah, Türkiye'deki de kurulsun. Ne yapalım? Tohumuna para mı verdik ya? Yani millet kendisine acımıyorsa ben niye acıyacağım millete? Hala aynı yüzle, hala aynı siyasetçilerin peşinden gidiyorsa biz niye kendimizi yırtıyoruz ki? Bu topraklarda herkese yetecek kadar her şey vardı. Ama bu saatten sonra bu topraklarda bir müddet hiç kimseye yetecek hiçbir şey kalmayacak.